Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben size çok güzel, çok şık bir patik yaptım. Şöyle göstereyim patiğimi. Hiç örgüden anlamam diyenin, sadece haroşayı bilenin yapabileceği çok kibar, çok şık ve kullanışlı bir model yaptım. Ben size şimdi onu göstermeye çalışacağım. Ben bitirdim ama dikilişini ve mantığını size, ölçüsünü size anlatacağım. Şimdi şuradan yirmi beş ilmek e, başladım. yirmi sekiz sıra ördüm. Şu ipime geçtim. İstediğiniz rengi koyabilirsiniz. Siyahın içine hangi renk olsa güzel olur. E, on sıra ördüm. on sıra siyah ördüm. on sıra yine renkli bir ip ördüm. yirmi sekiz sıra daha ördüm. Şimdi başlangıcını ve bitirilişini size göstereyim. Daha ilk örgü başlamak isteyenler için. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz ip alıyorum. yirmi beş ilmek. Şöyle arkadaşlar, ilk gören için şöyle bir halka yapıyorum. İçine. Şöyle tutuyorum. Şuradan tutuyorum. Şu halkanın içinden geçirip bunu alıyorum ve çekiyorum. Buradan şöyle şöyle yirmi beş ilmeğe çıkarıyorum ben bunu. yirmi beş ilmek yapacağım ama göstermek için saymıyorum. Sadece göstermek için haroşayı göstereceğim sadece. Şimdi şöyle sokuyorum. İpimi üstünden atıyorum ve bunu çıkartıyorum ve şunu çıkarıyorum. Şuradan şişimi sokuyorum, üstüne atıyorum, çekiyorum ve şunu çıkartıyorum. Hiç örgü bilmeyenler için gösteriyorum bunu. Bilenler elbette biliyor. Şunu ipimi arkaya alıyorum sonra kenar düzgün olsun diye. Şunu örmeden alıyorum. Şuradan şişimi sokuyorum. Şunu şöyle örüyorum. Haroşa olması için iki taraftan da aynı örüyoruz. Yine şöyle örüyorum.
Kenara geldim, ipimi arkaya aldım, şunu taktım. Bunu aynı az önce gösterdiğim gibi bunu bırakayım. Şunu da şuradan kesmeyi göstereyim. Kanalıma, kanalıma abone olursanız memnun olurum. Görsellerini de Instagram, Örgüyle Terapi Instagram kanalımda paylaşıyorum. Şimdi kesme işlemim şu kenardaki ile öndekini ikisini bir alıyorum. İkisini bir örüyorum. Çıkartıyorum. Bunu tekrar takıyorum. Öndekini ikisini bir örüyorum. Bunu geri takıyorum. Öndeki ile beraber ikisini bir örüyorum. Takıyorum. Geri takıyorum. Öndeki alıyorum. İkisini bir örüp çok sıkmıyorum. Çok gevşek de bırakmıyorum. Ördüğüm kıvamda. Ben bunu bitirip geleyim. Şimdi bitirdim. Kesme işlemini bitirdim. Şuradan biraz ip dikmek için biraz ip kesiyorum. Şu halkamdan geçiriyorum. Çıkartıp kilitliyorum ağzını. Şimdi şuralarda da koydum. O renkleri de aynı renginden dikeyim diye. Şimdi şu tersini dışına getiriyoruz. Şöyle. Şu tarafından dikeceğim. Şu e, ip izlerimin olduğu yerde. Benim e, şöyle kalın bir iğnem var. Onunla dikeceğim. Şöyle şu köşeye geleceğim. Şurayı da dikeceğim arkadaşlar. Ben dikip geleyim. Çok uzar. Diktim. Şöyle bir görüntü oldu. Şimdi şurayı ne yapıyorum? Şöyle Şöyle alarak tek tığımla her bir delikten alıyorum. Alıyorum. Şöyle hepsini çekip çıkartıyorum. Şöyle topladım. Şunu üstüne e, şu geleceği için bunu da bu iple topluyorum. Şunu da topluyorum. Bir de zincirle sabitleyelim. Şöyle. Şöyle. Şimdi şuradan aldım ben. Şu ipimi de şuradan geçireyim. Şöyle keseyim. Şuraya bir düğüm atalım. Bu ipimizi sonra saklarız. Bir ayak şeyi alamadım. Maketi. Şöyle oldu. Şimdi şu e, süsünü de yapalım.
Şimdi beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Şöyle batıyorum. iki zincir çekiyorum. Şöyle alıyorum. İkisini örüyorum. Biri kalıyor. İkisini alıyorum. dört, beş. Şöyle hepsini birleyip örüyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekip dibine batıyorum. Şunu içine almasam da olur. Zincirimin içine, dibine batıyorum. Şimdi üç zincir çekiyorum. Şöyle uzatıyorum, alıyorum. üç, dört. Hepsini toplayıp çekiyorum. iki, üç. Zinciri altı çeksem iyiymiş. Biraz unutmuşum. Biraz oldu öreli. iki, üç. Bu papatyanın da videosunu çekmiştim. Kanalımda çok çeşit örgü var. Eğer bakmak isterseniz, merak ederseniz.
Ben bunu altı yapacaktım. Zinciri az çekmişim. beş çektim. altı yedi zincir çekecekmişim. Ama bir de ortasını göstereyim. Şu ortasına yaptığımı da şöyle bir sihirli halka oluşturuyorum. üç zincir çekiyorum. Sihirli halkamın içine şöyle batıyorum. Şunu sıkıyorum. Bu e, papatyamı daha muntazam yaptığım videom vardı. Eğer bakmak isterseniz ona bakın. Çünkü biraz iyi yapamadım. Ama mantık böyle. Şimdi iğnemi ipliğimi de takacağım. Onu da göstereyim. Muhtemelen ben papatyayı tekrar yapacağım ama videoyu şöyle, şunu da şuradan tam karşısından bir yerden geçiriyorum içinden. Şöyle. Şunu şuraya düğümlüyorum. Şunu da eşit olsun diye biraz küçük oldu. Ben tekrar yapacağım ama mantık, size mantık şeyinde göstermeye çalıştım. Şuraya da dikeceğim. Şöyle. Ha, bunun büyüğünü yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.